Evet ev hanımları, bugün size nefis bir tarif vermek istiyorum. Patatesli böreğim çok güzel oluyor. Malzemeleri sayayım size, başlayalım yapmaya. 2 yumurta akı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kuru maya, yaş maya da olabilir. 2 kaşık tereyağı, 1 bardak zeytinyağı, 6 su bardağı un, 2 su bardağı süt, ılık olacak. 2 kaşık da şeker koyacağım. Kaba aldım. Güzelce karıştırıyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekliyorum. Mutlaka yavaş yavaş ekleyin ki bir anda topaklanmasın. Evet hanımlar, hamurumu yoğurdum. Yumuşacık bir şekilde elde ettim. 1 saat boyunca ben bunu bekleteceğim. Bu süreçte de iç malzemelerine geçeceğim. İç harcımız için 6 tane patates kullandım. Soyduktan sonra tencereye koydum. Üzeri kaplanacak bir şekilde suyunu ilave ettim. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şimdi ocağa alacağım pişene kadar. Evet, devam ediyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 çay kaşığı karabiber, 2 tane soğan kullandım. Bu isteğe bağlı, sizin sevmenize bağlı. Bunları tencereye ekliyorum. Pembeleşinceye kadar bunları kavuracağım. Daha sonrasında karabiberi ekleyeceğim. İsterseniz hanımlar bunu peynirli de yapabilirsiniz. İç harcını nasıl yapmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, patateslerimizi bir kabın içerisine aldım. İyice bir eziyoruz. Evet, iç harcımı güzel bir ezdikten sonra kavrulmuş olduğumuz soğanı, karabiberi ekledim. İç harcımız tamamlandı. Bu süreçte de hamura geçeceğiz. Evet, hamurumu bu şekilde uzunlamasına yaptım ve 6 eşit bir şekilde böleceğim. Bu şekilde açıyoruz.
Hamurumu açtıktan sonra bıçak yardımıyla bu şekilde çizikler attım. Patates harcımızı bu şekilde yaydım. Rulo şeklinde saracağım. Ve bu şekli almış olacak. Evet, bu şekilde tepsiye dizdikten sonra yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyoruz ve 180 derecede fırına pişiriyoruz. Evet, patatesli böreğim pişti. Piştikten sonra üzerine bir 5 dakika bir bez atın, dinlensin. Daha sonra da servis yapabilirsiniz. Kardeşlerin Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Mutlaka denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum.